Selamlar efendim, selamlar, selamlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir videoyla ve yepyeni bir güncellemeyle tekrardan karşınızdayım. Evet, Car for Sale tekrardan karşınızda arkadaşlar. Birkaç değişiklik olmuş. Hepsini test edeceğiz. Bakalım neler yenilenmiş oyunda, neler olmuş hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Beğeni butonlarını unutmuyorsunuz. Girip efsane çok güzel bir beğeni atarsanız çok mutlu edersiniz ve halen sayfamızı takip ediyorsanız şöyle girip bir takip ederseniz şuraya bir beş yüz bin takipçi yapalım arkadaşlar. Dedikten sonra bölümümüze başlayalım. Abi yetenek puanımız gelmiş. Dur bir saniye. Ee, kaç bir tane yetenek puanım var. Buna kaç istiyor? Aa. Buna bir istiyor. Araba yıkamayı pek uğraştırmak istemiyorum. Çünkü araba yıkayan bir tane işçimiz olduğu için şurayı yapalım arkadaşlar. En iyi fiyat. Aranızda en iyi satış fiyatını gösterir demiş. Tamam. Aldık bunu da arkadaşlar. Ondan sonra bunları da açarız. Normalde hepsini açmıştım ama ondan sonra benim hesabım şu bu gitti. O yüzden tekrardan hallettik ve tekrardan buradayız. Yepyeni bir hesap açarak arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu arada arabaların sesi muazzam ötesi olmuş ya. Felaket bir şey olmuş arkadaşlar. Şu arabayı dinleyin ya. Acayip yapmışlar. Dinle. Bu ne bu ne abi? Bu araba değil, bu roket roket ya. Felaket bir şey arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çoğunuz dediniz ki dükkana git. Dükkanın oradaki hurdacı var ya arkadaşlar. Hurdacının yanına gidiyoruz. Hurdacı da bazı şeyler topluyoruz. Bazen de işte sağdan soldan çıkıyor. Ee, işte ne bileyim turbo, ne bileyim şudur budur. Onlar topladıktan sonra kara borsacıca onu satabiliyormuşuz arkadaşlar. Bakalım oluyor mu olmuyor mu hep beraber göreceğiz. O bu sesler efsane ya. İnşallah bu sesleri duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Şimdi selamun aleyküm aleyküm selam. Bakın arkadaşlar. Şimdi buradakilerimi şöyle bir toplayalım abi. Nasıl yapıyorduk? Şöyle. Ha. Şuraya vur. Yapıştır baba. Topla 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 topla. Hurdadan röanti vakfı buldum. O ne ya? Dur ben bir şeyler buluyoruz abi arkadaşlar. Şunları toplayalım. Bunları topladıktan sonra bunlar işimize yarayacak. Var mı başka? Yok. Vur. Ha bir tane burada varmış. Ha vur. Bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Ondan sonra kara borsa bak. Bak radyatör hortumu gelmiş. Yakıt pompası gelmiş. Tamam güzel. Bunlar çıksın. Şurayı bir parçalaya. Full parçalaya. Aa, buraya niye vuramıyorum? Parçala parçala. Bakalım daha neler gelecek arkadaşlar ve ha bak şimdi komple gitti. Şunları bir toplayalım. Şunu bir çek. Topla. Topla. Topla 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 topla. Şunları hep toplayalım arkadaşlar. Bakalım gerçekten kara borsacı değişmiş mi değişmemiş mi hep beraber göreceğiz. Şimdi önce şu... Aa bak burada hediye var. İnşallah para yerine böyle bir ne bileyim turbo murbo gelir. Aha. Yağ filtresi buldum demiş. Tam sıkıntı yok. Abicim bunu sattım sana seksen beş dolar. Bereket versin. Şimdi arkadaşlar arabamıza biliyoruz. Kara borsacının yanına gideceğiz arkadaşlar. Bakayım bir. E, açık arttırma bugün açık saat on ikide demiş. Tamam sıkıntı yok. Çok güzel. Şimdi bizim ee, yer nereden daha yakındı? Buradan gitsem şeye gitmem lazım. Kara borsacının yanına gitmem lazım.
Buraya yenilik gelmiş mi? Ben mi yanlış görüyorum ya? Dur bakayım, bir yenilik olmuş mu burada? Yok, aynı arkadaşlar. Buraya aa dur, bir şey gördüm. Bekle bekle bekle. Ya bunu hediye zannettim yemin ederim ya. Yeşil yeşil orada duruyor. Tamam değilmiş değilmiş değilmiş. Devam et devam et devam et devam et. Aa dur bak. Bunun arkasından böyle arada sırada hediye mediye geliyor arkadaşlar. Bir bakalım çıkacak mı? Burada yok. Burada da yok. Ulan hediye yok mu bu sefer? Bu sefer hediye yokmuş arkadaşlar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir şu kara borsacının yanına gidelim. Burada da yok değil mi? Şöyle bakayım değil mi? Arkada? Yok. Yok. Bu da yukarıda geziyor ikide bir de gölgesini görüyorum. Bir git. Şimdi arkadaşlar. Hadi bakalım şu kara borsacının yanına gidelim. Turbo! Lol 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 lol. Drift'e bak, drift'e bak. Geldik arkadaşlar. Kara borsacının yanındayız. Neredeyse geldik. Şöyle güzel bir park edelim şuraya arabamızı. Bak gerçekten kara borsada yenilenmiş mi? Başka biri mi gelmiş? Nasıl olmuş? Hep beraber göreceğiz. Arabayı durdur. Arabayı durdurduk. Şimdi arabadan çık. Araba çarpmasın. Dur araba. Dur. Heh, durdu. Kara borsacı neredesin? Selamun aleyküm. Bastım. Parçaları sat diye bir şey gelmiş ki harbiden. Zaten sahipsiz ha. Parçaları sat. Satmayın. Bunların hepsi var mı? üç tane bundan, iki tane bundan. bir, iki, iki, bir, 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 bir. Hepsini satıyorum. Nasıl satacağım? Hepsini sat. Ne kadar verecek? Sattım. iki yüz iki dolar T L kazandık arkadaşlar. Ee, demek ki o demek ki arkadaşlar o sağdan soldan çıkan şeyi buradan şey halledebiliriz. Bu ne ya? Buraya ne olmuş böyle? Sen, aa hediye vallahi hediye dur. Aha turbo hortumu geldi. Bit, aa masa da değişmiş. Dur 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 burası da değişmiş. Aa. Bura böyle bir de dur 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 geleceğim geleceğim geleceğim. Burayı pek tavsiye etmem ama arkadaşlar bir göstermek için hemen yapacağım bir. Dur bakayım bir parçaları satalım. altı T L'ye dur turbo hortumu sattım dur bakayım ya. Şimdi şu müziği kapatabiliyor muyum ben mi? Kapat şu müziği ya. Şunu kapatma bir şey olsa çok güzel olacak arkadaşlar. Neyse. Selam aleyküm aleyküm selam. Oynayalım baba. Aa, ulan bu komple değişmiş. Ben bu oyunu bilmiyorum ki. Nasıl yapacağım? beş yüz aldım abi. Başla. on, on iki. Aynısı mı bu? Kartal. Bilmiyorum ki. yirmi iki. Ha yine aynı. yirmi bir mi alacağız arkadaşlar buradan? Dur gitti. Ne kadar gitti onu da görmedim. Ha bin, ha tamam. Şöyle bir altı bin T L yapalım bakalım ne olacak. üç geldi. on üç geldi. Bir kart daha alayım. Hadi oğlum. on altı kaldım abi. Herhalde yirmi bir yapan kazanıyor, öyle bir şey mi? yirmi beş yaptı, kazandım. on iki bin T L. İşte bu. İşte bu. Bu sefer bak bak. Bu sefer ne yapacağım bak arkadaşlar. Baba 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 baba. Baba baba baba. Ana yirmi binden fazla yapamıyoruz mu? Tüh yapamıyormuş. Tamam başla. Hadi bakalım yirmi bin T L. Bu son arkadaşlar. Ha max yirmi bin T L yazıyor burada zaten. Ee, on iki geldi. Kartal baba.
on beş. Kaldım lan. on iki. yirmi iki kazandım. kırk bin T L. İşte budur. İşte budur. İşte budur. Vurdu ve gol oldu. Geri çık buradan. Arkadaşlar oynamayın valla. Yani kumarda her zaman kaybedersiniz arkadaşlar. Bir kere kazanmışlığım yoktur zaten. Doğru düz kumarda oynamadım. Ve oynayanlarda da hiçbiri kazanmadı arkadaşlar bildiğim gibi. Yani akrabalarımdan oynayan oldu mu olmadı mı bilmiyorum ama. Allah! Sürüş yardımcısı diyor. Allah Allah Allah. Kumardan uzak durun. Uzak durun arkadaşlar. En iyisi o olur yani. Allah Allah Allah. Çekil çekil çekil. Şimdi açık arttırma. Allah, açık arttırma. Bitti bitti. Bas bir. Bak açık arttırma gideceğim. Çık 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 çık. Bitmiştir lan. Saat on ikide başladı be. Bitti mi? Bitmiş. Bakalım neler gelmiş arkadaşlar, dur. Ha, neler geldiğini göremiyorum değil mi? Emmi bugünlük bilet aldım. Lan neyine bilet aldı? Bir de üç yüz T L aldı ya. Lan bitti zaten. La Ferrari. Şu bu. Ya vallahi bitti ya. Neyse yapacağım bir şey yok. Emmi görüşürüz, kendine iyi bak. O zaman arkadaşlar biz en iyisi o zaman gidip yatalım. Bakalım ertesi günde gelecek. Şuraya bir e, araba pazarı gelsin. Araba pazarını hiç görmedik yeni güncellemeden sonra. Bakalım yeni bir şeyler gelmiş mi hep beraber görürüz. Konteynerim burada mıydı benim? Drift'e bak, drift'e bak. Yapıyoruz bu işi. Yapıyoruz bu işi. Dur yavaş yavaş. Sakin George. Sakin. Artı yaptık mı? Dur bakayım bir. Dur bakayım ne kadar almışız arkadaşlar. Hop. sıfır T L diyor. Niye? Araba araba satma. Harcanan para harcadık ama bir şeyler de kazandık. Burada göstermiyor. Nedenini bilmiyorum. Sonraki gün. Hah, araba pazarcık. İşte tam beklediğim şey. Gel baba. Araba pazarı buradan daha yakındı. Bas. Bas bas bas. Hemen şurada bir yerde arkadaşlar araba pazarı. Drift. Hop. O bu patlama sesleri felaket ya. Nasıl araba pazarı açık diyecektim. Tamam, araba pazarı gerçekten açıkmış. Stop. Dur burada. Tamam, burada yolda dur. Sıkıntı yok. Bakalım neler gelmiş. Bu ne lan? Ha bunu biliyorum. Yok bu güzel değil. Bu da güzel değil. Çöp. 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 İdare, idare eder. Çöp. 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 Şu ikisini alalım arkadaşlar. Emmi selam aleyküm. Şimdi bu arabayı sen mahvetmişsin. dört yüz yirmi yedi mi istiyorsun sen bunu? Araba mahv lan. Bu araba yedi yüze falan gider mi? Arabaya baktım hiç. Bakmaya gerek yok da. Bir pazarlık yapalım senden. üç yüz elli desem. Verir mi? Düşünüyorum. Düşün bakayım. Düşün düşün. Aha vallahi üç yüz elli aldım. Tamam ben bunu altı yüz yedi yüze satarım. Hiç sıkıntı yok. Şimdi bunu alalım. Bu tamire gidecek arkadaşlar. İnşallah sağlam değildir. Yar, arabanın yarısı gitmiş. Bu çok ucuza verir. Bak iki yüz altmış üçe verdi. Tamam çok güzel. Ben bunu yüz elliye alırım. yüz elli bin T L. Verdin onu. Aklımı, bu, bu fiyat aklımı kurcalıyor. Mümkün mü demiş. Biraz daha esnek olma mümkün mü? Ee, yüz yetmiş yaptık. yüz yetmiş bin T L. Verdin verdin. Aklını kurcalıyor. Benim teklifim tabii. Allah Allah. Tam iki yüz lan. iki yüz al iki yüz. iki yüz al. Al iki yüz. Al git.
Aa, lan bu ne kadar ne kadar istiyordu bu? iki yüz altmış istiyor. Bak iki yüz yirmi veririm, başka da vermem. Haberin olsun ha. Al git. Tamam, çok güzel aldık arkadaşlar. Tamam, bu arabada ne çıktı? Arabadan amatör ne amatör bir şey çıktı diyor ya. Amatör bir şey çıktı arkadaşlar ama ne olduğunu bilmiyorum. Bu da üstümüzden ikide bir de geziyor. Ya pakete çıkardıktan sonra bu aslında burada gitmesi lazım ya. Aa, paket vallahi. iki bin dört yüz T L buldun. Aa, bir paket daha. La bu ne oluyor? bin yedi yüz T L de buradan çıktı. Başka paket var mı? Aa vallahi evde de paket var. Bu ne abi? Paket üstüne paket. Ama amortisör. O ne lan? Amortisör. Amortisör geldi arkadaşlar. Amortisör. Amortisörüm var artık. Üf be. Ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bakalım. En az bir on bin T L'ye gider arkadaşlar bir amortisör. Ne olduğunu bilmiyorum ama değişik bir şeydir. Şimdi arkadaşlar arabamıza binelim. Ne aldık? Bir Ferrari, bir Lamborghini aldık değil mi? Bas baba. Bas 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 bas, dükkana gidelim. Bir amortisörümüz var, çekil. Açılın arkadaşlar. Dükkana gel. Şimdi arkadaşlar dur, ikisi de tamirdeydi değil mi? He doğru. Dur tamirde, gel şuraya. Lan sakin, araba, bu araba da canavar gibi yemin ediyorum. Allah kafam karıştı, dur. Selamünaleyküm. İnşallah burayı da hızlandırmışlardır ha. Burayı hiç denemedim. Abi on iki bin T L mi? What? Bunların fiyatına ne oldu böyle? Sen kaç istiyorsun emmi? on beş bin T L. Arkadaşlar tamir fiyatları uçmuş uçmuş. Eskiden bin T L falan istiyordu. Wow. Yapsınlar abi, hepsinin iş, işi bunlar, yapacak bir şey yok. Verecuk. Oo, o kadar pahalı olduğunu bilmiyordum ha. Şunu da boyatalım ya. Bu boy, boyası hiç hoşuma gitmiyor artık ya. Bu ne ya? Dandik dandik bir boya yapmışlar. Gel buraya. Abicim selamünaleyküm. Şu dandik boyadan beni kurtar ya. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Şimdi buranın fiyatları da çıkmış. Cilala parlat on beş bin T L. Maşallah. Aa, renk değişmiyor mu? Tüm arabayı boyat diyor. La araba değişmiyor. Parçalar diyor. Yok abi, arabayı boya. Bak. Dur bakayım bir. Kırmızı desem dur mu? Yap kırmızıya. Lan yirmi bin T L'm gitti. Hiçbir şey olmadı arabaya. Geri al. Vallahi dolandırıldık. Billahi dolandırıldık. Abi bir sürü paramız gitti durduk yere. Ya böyle bir şey yok ya. Sen, sen bir gider misin? Sen bir dükkana git. Sen bir, bugün bayağı bir zarar yaptın bize. Çekil. Şimdi şu arabaları alalım arkadaşlar. Ee, bunların sesinde değişiklik var mı? Arabadan ses çıkmıyor ki. Bu ne ya? Bu ne böyle dandik sesi var?
E, idare eder, idare eder, idare eder. Bir şeye bakacağım arkadaşlar. Arabaya bak. Oo, boyası lazım. Arabaya bir de boyatalım arkadaşlar. Turbo da yok. Tamam, onları da takarız. Onlar takıp böyle güzel bir fiyata satabiliriz arkadaşlar bunu. Dur bakalım ya. Lan araba var ya. Dur o zaman boyatalım seni. Gel buraya. Geç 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 geç. Sakin sakin sakin. Tamam şöyle bir dur buradan. Allah durdu mu kendi kendine yürüyor. Şimdi. Bak işte ne güzel cilala parlat böyle. Dur lan bunun ciller sarı olur değil mi? Cilala parlat. Şöyle bir parlatalım. Metalik yap baba. Gözümüzü aldın emmi. Şimdi tüm arabayı boya. Tamam da. Niye sarıya boyamıyor bu? Tüm araba. Düşük boya fiyatları için beceri alabil... Nasıl lan? Yakıt fiyatı? Yıkama fiyatı. Lan? Ben niye boyatamıyorum bunu? Ha, bu rengi boyuyor ama. Ama. Ha burayı da boyuyor. Allah Allah. Yap bir sarı. Bak sarı yapmadı ha. Ya var ya yemin ederim git lan. Siz de bir daha hayatta araba boyatmayacağım ya. Bu ne lan? Hani neresi sarı bunun? Var ya. Var ya resmen dolandırdılar arkadaşlar bizi. Dur. Şuraya aha vallahi hediye mi gördüm ben? Koş. Hediye. Hediye mi var orada? Orada bir şey görüyorum. Ha vallahi hediye. Yes, of course. Aldım bunu. Sigorta kutusu demiş. Sigorta kutusu. Tamam sıkıntı yok. Bunları yavaş yavaş toplarız arkadaşlar. Ondan sonra satarız. Böyle bayağı bir elli tane falan biriktirelim. Ondan sonra satalım. E, zaten en az. Daha demin kaç tane vardı? Belki otuz otuz beş tane vardı. Kaça gitti? iki yüz T L'ye gitti. Hiç doğru düz bir fiyata gitmedi. Dur bakayım. Bunda ne var? Bunun boyası eksik. Oo, boyası moyası hepsi. Maf. Hediye var dur. Hediye al. Heh. Oo iki bin T L. Arabanın kısmen fiyatını çıkardık. Dur bakayım. Ferrari'nin sesi nasıl? Oo turbosu var. Severiz. Severiz. Gel buraya. Öbür arabayı modifiye edecektim de neyse boşver. Şunu bir kırmızı yapalım abicim. La araba gidiyor. Dur dur. Heh. Şunu bir kırmızı. Bu niye kırmızı olmuyor? Allah Allah. Niye kırmızı olmuyor bu? Fabrika diyor. Dur bakayım dur. Parlatma diyor. Parlatmayı çek. Metalik. Kırmızı. Parça. Allah Allah. Niye olmuyor bu? Allah daha tuhaf ya. Arkadaşlar niye böyle oluyor? Parçalar diyor. Parlak desem. Bak. Bak. Bak.
İyi, siyah, parlak siyah olsun, yapacak bir şey yok. Boyatmam lazım arkadaşlar. Allah Allah, bilen varsa bir yorum kısmına yazar mı arkadaşlar? Uzun zamandır oyunu oynamıyorum. Oo, bu arabanın sesi de güzelmiş. Bu arabanın sesi de güzelmiş. Niye böyle oldu bu? Arabalar boy artık boyatamıyoruz mu arkadaşlar? Enteresan. Dur o zaman şunu alalım. Bir resmini... Ha, bunun şeyini... Dur o zaman şunun resmini çekelim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle güzeldir. Tamam güzel, kaydet. Emmi çekin tamam, beni de yıkadım beni de. Neyse gel sen de böyle çekeyim dur. Ho. Üf be. Şimdi arkadaşlar bu arabaları bir satalım. Gel buraya, araba satışı. Mazda değil, Lamborghini. Bunu kaça almıştık? Bunu üç yüz elliye almışız. Hadi dört yüz diyelim. Yapılan şeylerde elli bir bin T L'ymiş. Bunu ben sekiz yüz elliye koyalım. Tamam mı? Ne bu? Lamborghini miydi, Ferrari miydi? Lamborghini'ydi değil mi? Satışa koy. sekiz yüz elliye koyduk arkadaşlar. Ferrari'yi kaç aldık? iki yüz yirmi aldık. Bunu da altı yüz elliye satarsak çok güzel kar etmiş oluruz arkadaşlar. Nerede bu? Burada. Satışa koy. Hadi bakalım. altı yüz elli sekiz yüz elli. Goracuk. Bakalım birileri gelecek mi? Şuradan dükkanımızı da açalım. Ve ondan sonra bekleyelim bakalım kimler gelecek arkadaşlar. Şu o zamana kadar şu Ferrari'yi ben bir içeri koyayım ya. Dur. Dükkanın en pahalı arabası. Ama sesi yok. Gir buradan aç. Tamam. Müşteri mi var? Oo ne çabuk lan. Dur dur gel buraya gel buraya. Göremiyorum dur. Fazla mı gitti? La bu araba. La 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 çarpacağız. Bir şey göremiyorum dur. Çarptık mı lan? O ses neydi? Çat çut. Dur sakin. Stop. Tamam in. Tamam bu burada dönsün. Müşteri var. Geliyorum. Buradan çıkamıyor mu? Dur şuradan çıkalım o zaman. Aç aç lan. Müşteri gidecek ya. Oo her iki her iki arabada da müşterimiz var arkadaşlar. Benzini doldursaydım keşke be. altı yüz on dört mi veriyorsun? Abi vallahi kurtarmaz. Ben dört yüz aldım ya. altı yüz dur pazarlık yapayım. yedi yüz ver tamam la sen olsun hadi. Hadi yedi yüz sen olsun hadi. Al yedi yüze. Üf, üç yüz bin T L kar yaptım arkadaşlar bunda. Şimdi abicim selam aleyküm. Kaç istemişim ben buna? altı yüz elli ver senin olsun. dört yüz veriyorum. He. Ama yine iki yüz bin T L kar yaparım ha. Dur dört yüz elli desem ben buna. Dur lan kırk beş bin değil. Heh. dört yüz elli bin T L. Al abim senin olsun. İşte bu arkadaşlar. Tamam güzel. Kaç yaptık? iki yüz iki yüz elli bin T L'de bundan yaptık arkadaşlar. Güzel. Toplam böyle bir rahat böyle bir beş yüz beş yüz elli bin T L yaptık iki arabayla. Çok güzel. dört milyonlar tekrardan gördük mü? Görmüşüz arkadaşlar. Very good. Hediye mi var orada? Vallahi hediye var. Şunlar şu hediyelerin içinden bir Ferrari Merrari çıksa ya. Ne verdin? Fren diski. Al işte. Küfür eder gibi. Ama bizim amatörümüz var. Amatör, amatör. Amatör müydü ya? Neydi onun adı? Amatör. Aynen amatördü herhalde. İyi güzel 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 güzel. Arabamızdan yere gidelim. Çekin arkadaşlar. Açılın. Bas baba.
Sakin. Oh, var ya yemin ederim acayip ses çıkıyor ya. Ya Nissan G T R'ım olsaydı var ya ondan da felaket ses çıkardı herhalde gibime geliyor. Gel şöyle. Gel şöyle sakin. Sakin. Dur. Çık arabadan. Oldu mu? Oldu. Tamam güzel. Şöyle açalım. Bu yıkamaya mı gidiyor arabaları? Yıkamaya gidiyor herhalde arkadaşlar. Dükkanı kapatalım. Kapattık. Sen de gidemedim başım üstünden gezme ya. Git bir yere. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir bölümü görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Yorum kısmına yazın. Eğer başka yapmamı istediğiniz şeyler varsa Car for Sale'da kesinlikle ama kesinlikle yazın arkadaşlar. Allah'a emanet. Ben kaçtım. Görüşürüz. Car for Sale.